Allah'ın iradesi kelimesi istediği bir konu hakkında davranmamızı yazıyor. Fakat bizler Allah'ın yasasına göre değil de kendi nefsi arzularımıza göre yaparsak Allah yazdığını değiştirip bizim istediğimize göre yaratır. Bu irademize bağlı olmaz mı? Hakkımızda kötü olsa bile onaylamış olmaz mı?
Şimdi kötüyü de Cenab-ı Hak yaratır, iyiyi de Allah yaratır. Yani <clears throat> Estağfirullah ayet-i kerimeyi hatırlayalım. Ma
Ma asabeke min hasenetin feminallah.
asabeke min hasenetin fe min Allah ve ma asabeke min seyyiyetin fe min nefsik. Başına gelen iyilik Allah'tan, başına gelen kötülük de kendi nefsindendir. Senin sebebi sensin ama yaratan yine Allah'tır. Yani sen kötü bir şey yaparsan Allah o neticeyi yaratmazsa gene olmaz. Ve ma asabekum min musibetin fe bima kesebet eydikum. Yani yaptığınız her başınıza gelen kötülükler kendi elinizle yaptığınızdan dolayıdır. Ve yafu an ketir, çoğusunu da Allah affeder. Yani aslında çok daha kötü durumda olmanız için olmanızı gerektirecek sebepler vardır ama Allah onları yaratmaz. Çoğusunu da affeder. Çünkü Allah yaratmadıktan sonra o kötü netice hasıl olmaz. Mutlaka Allah siz o fiili yaparsınız, Allah o neticeyi yaratmayabilir. Onun için birçoğunu da affeder. Siz aslında çok kötü işler yapmışsınızdır da mesela işte yolda gidiyorsunuz, trafik kurallarını çiğnemişsinizdir. Gereken hızdan da daha yüksek hızla gidiyorsunuzdur. Kaza %100 olmasına rağmen kaza yapmasını Cenab-ı Hak sizi kurtarabilir. Yani birçoğunu da affeder Allahü Teala diyor. Ama başınıza gelen kötülüğün sebebi sizsiniz. Dolayısıyla yaptığınız şeyleri dikkatle yapın, gevşemeyin, gayet düzgün işler yapın. Bunun manası şu değil, imtihandan geçirilmeyeceksiniz değil. Mutlaka Cenab-ı Hak imtihandan da geçirecektir. O başka bir şey, bu başka bir şey. Evet.